Selam, herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Hatta şöyle göstereyim. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ayda. Bu da yeni oğlumuz Boncuk. <laughs> Instagram'dan takip edenler biliyordur. Bir kedi sahiplendik. Çok uzun zamandır aklımdaydı. Hatta iki bin yirmi bir hedeflerimden biriydi. Ama olup olmayacağı konusunda çok endişelerim vardı Atay'la ilgili. Ama demek ki bu doğru zamanmış. Doğru ana gelmişiz demek ki. Biz ilk, yani daha doğrusu Boncuk'un annesini gördü eşim ve oğlum. İlk o zaman çok sevmişlerdi annesini. Çok uysal bir kediydi. Burada bir tanıdığımızın kedisiydi. O vasıtayla biz tanıştık. Hop. Sonra işte Boncuk ve diğer üç kardeşi doğdular. Bir süre anne süt almalarını bekledik. Yani meme emmesini bekledik. Sonrasında da işte emmeyi bıraktıklarında, daha doğrusu annesi sanırım şey yapmış. Hani emme işi bittiğinde hop, dur bakalım. Biraz bebek olduğu için böyle Bakar mısınız şunun güzelliğine? Valla üç dört gündür evimizde bir <laughs> böyle bir canlı bombamız var yani. Onunla ilgileniyoruz. Evde bir eğlence söz konusu. Sürekli işte onun kendine zarar vereceği alanları işte belirlemeye çalışıyoruz. Böyle bir hop saçımla oynuyor. Boncuk Bey kameraların <laughs> yoğun ilgisinden bunaldı ve gitti. Ya öyle işte evde son üç dört günümüz Boncuk'la geçiyor. Ama çok keyifli. Ben zaten diyor, dediğim gibi çok istiyordum ama Ata'nın bu duruma hazır olmasını bekliyordum açıkçası. Hani Ata'nın ürker mi, korkar mı, hani bir sıkıntı yaşar mı onu bilemiyordum. Hala da bu konuda çok emin değildim. Hani sahiplendiğimizde Boncuğu, ama gördüm ki hani Ata'nın da beklediği zaman bu zamanmış. Mutlaka ki daha alışacaklar birbirlerine. Çünkü şu anda böyle tutunmaya çalıştığında böyle tırnakları geçiyor. Ata beni tırmaladı diye mesela üzülüyor. Aslında bilmiyor ama zaman içinde birbirlerine alışacaklar. Yani çok fazla da lafı uzatmayayım açıkçası. Bir de bizim evimizde iki tane de Japon balığımız var. Ve Boncuk şu anda onu keşfetmeye doğru gidiyor. İşte balıklarımızı masanın üstüne çıkardık. Gel. Gel bana. Bir saniye indireyim, balıklar tehlikeye girecek. Balıkları kurtardık. Öyle yani benim hayatımdaki son değişiklik bu. Son zamanlarda da vlog çekmiyorum bildiğiniz gibi. Yani dediğim gibi pandemi koşullarından dolayı sürekli evde olduğumuz için birbirinin aynısı vloglar olmaya başladığından beri işte böyle yemek tarifleri, işte evde yaptığımız ufak tefek e, uygulamalar, onları paylaşıyorum. Genelde de evde yaptığım yemekler oluyor. Hazırlandım şimdi. Çantamı da taktım. Arkadaşımı bekliyorum. Pazara gideceğiz. Bugün Burhaniye'nin bütün pazarları kuruldu. Saat on ile beş arasında. Ufak tefek böyle sebze eksiklerimiz var. Çabucak bir saat içinde, bir buçuk saat içinde döner eve geri gelirim. Çünkü öğlen için hem Ata'ya bir şeyler hazırlamadım hem de arkadaşımın iki bebeği var. Hani onun da hızlıca işlerimizi halledip dönmemiz gerekiyor. Hızlıca bir pazar turu yapacağım. Muhtemelen sadece sebze pazarı kurulmuş. Bildiğim kadarıyla bugünden itibaren marketlerde de sadece gıda ve böyle acil ihtiyaçlar e, satılacakmış. Markete girer miyim bilmiyorum. Çok market eksiğim yok. Ama belki ufak tefek yine yani hiçbir şey almayacağım diye girip bir sürü şeyle geri dönebilen varlıklar olduğumuz için biz yine de çok büyük konuşmadan hızlıca çıkıyorum. Görüşürüz. Ben pazardayım şimdi. Biraz kalabalık, alışverişimi de yaptım. Arkadaşımı bekliyorum. Bugün böyle üç dört yerde pazar kurulunca pazar bayağı bir seyrek kurulmuştu. Ama olsun, yine de ihtiyaçlarımı aldım. Ben yine böyle bir şey, çok kalabalık olunca çok uzun duramadım. Hızlı hızlı aldım ve çıktım. Şimdi arkamda bir pet shop gördüm. <laughs> Birazdan oraya bakacağım neler var neler yok. Hatta arkadaşım beklerken oraya doğru gideyim.
Öyle işte, evde görüşürüz.
Nerede beşlik? Çak bir beşlik. Çak.
<laughs> Nasıl da ya? Nasıl? Hayatım.
Gel buraya, gel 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 gel. Gel gel.
Benim şey yapma şimdi bir şey yaptım. Bak.
Allah Allah. Kaplan bu, küçük bir kaplan. Hadi gel. Çak beşlik. Aferin sana. Merhaba. <laughs> Merhaba merhaba merhaba.
Çarp beşlik. Çarp. Çarp beşlik deme, çarp beşlik.
Hadi hadi hadi. Ya şunu. Bir dakika. Hadi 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 hadi.
Devir olun baba, öyle yapın.
Çak beşlik.
Zafer abi.
Kaplan mısın sen? Ha? Ha? Küçük kaplan mısın? Ha? Hayır, hayır. Isırmak yok. Ne öğrettik biz sana?
Vallahi koştur poştur çarşıya git gel derken o kadar yoruldum ki.
Anne! Çöp bu çöp. Çöp bu.
Tamam ver anneciğim. Eve gel, yemek yap, sofra hazırla. Şu saate etmişim. Saat de zaten altıya geliyor. altıya çeyrek var. Size şimdi yaptığım yemekleri de göstereyim. Bugün böyle mercimek çorbası yaptım. Ben sarı mercimek kullanıyorum. Zaten yapılışını da çekmiştim. Enginar yaptım. Daha önceki videolarımda paylaşmıştım bunun tarifini ama bu sefer enginar kalbi değil, çanağını kullandım. Bir de böyle karışık kızartma. Biz Egelilerin çok sevdiği bir lezzettir. Bu içinde patates var, biber var, kabak var, patlıcan var. Atanın yemekleri de burada ayırdım. Valla enginar şu an çok nefis görünüyor. Biz şimdi yemeğimizi yiyelim.
Nasıl perişan ve yorgun görünüyorum. Çok yoruldum. Şöyle bir durum oldu. Yemeklerin bitmesine yakın, yani pişmesine yakın. Ee, tüpüm bitti. Ama yemekler pişmişti yani sonundaydı artık. Dedi ki tamam artık hani bugün ihtiyacımız yok, yarın hallederiz. Sonra eşim süt almaya gitti. Burada bir dam var. Oradan süt alıyoruz işte, inek sütü. Ben kaynatıp yoğurt yapıyorum. Dedim ki sen yoğurt, süt al gel, yoğurt yapalım. Yoğurdumuz azalmış. Eşim de çok güzel gitti tabii. Sonra bir an eşim gittikten sonra aklım başıma geldi. Dedim ki aradım. İnşallah dedim süt almamışsındır. O da dedi ki aldım. Hoş geldin be. Hoş geldin Boncuk. Şimdi eşim e, köyde bir tanıdığımız var işte, onun deposunda eğer varsa oradan bir tüp alıp gelecek bize. Bu da böyle pıtır pıtır evin her yerinde geziyor işte. Çok tatlı bir şey ama. Neyse eşim süt aldı. Neticede tüp bulursa yoğurt olacak. Bulamazsa başka bir çözüm bulacağız. Öyle. Hadi ben şimdi eşim gelene kadar dinleneyim. Görüşürüz. Neyse tüp geldi. Süt de sağ salim ocağa koyuldu. Şimdi kaynıyor. Onu yoğurt yapacağım. Zaten beş kilo süt alıyoruz. Tamamını mayalıyorum ben. Yoğurt yapıyorum. Ata da çünkü çok seviyor hani yoğurt yemeyi. Çünkü peynir yemiyor Mustafa Ata. Ama yoğurdundan yani her türlü yemekte bir şekilde yoğurt tüketiyoruz biz. Şöyle koyayım mı? Yemekte de yani her şekilde yoğurt tüketiyor. İşte cacık olsun, yoğurt olsun, işte yoğurtlu salatalar olsun. O yüzden bizim böyle marketten alma kilo kilo yoğurtlar pek şey yapmıyor açıkçası. Yetmiyor. O yüzden böyle beş kilo yoğurt. Çok da seviyorum. Ya bir de o market yoğurtları bana nedense şey geliyor. Böyle dibini görüveriyorum hemen. Çok hani ne denir? Bereketli denir. Bereketli gelmiyor açıkçası. Şimdi güzelce kaynasın. Ben de onun taşmadan pişmesini bekleyeyim.
Valla videonun kapanışı böyle yüzüme nur inmiş gibi oluyor. Biraz önce Atay'ı uyuttum. Saat de şu anda on bir buçuk. Boncuk da şurada yatıyor. Yoğurdumu da mayaladım. Artık dinlenmeye çekilebilirim. Uzun zaman <laughs> sonra yeniden bir vlog geldi. İnşallah severek izlediğiniz bir video olmuştur. Lütfen beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.